Emirhan. Arkadaşlar az önce Emirhan para dedi. Diğer arkadaş?
Ben de para diyorum abi.
Sen de mi para diyorsun kanka?
Paranın açmayacağı kapı yok.
Paranın Paranın açmayacağı kapı yok.
Açmayacağı kapı yok abi.
Sen zaten <laughs> para demiştin.
Maneviyat.
Sen maneviyat diyorsun. Neden maneviyat diyorsun kanka?
Abi burada dostluk kazanmışız. Yani istedim.
Yani paranın önemi yok mu senin için? Gerçekten mi? Biraz yüksek sesle konuş.
Şu dostluk için yok abi.
Dostluk için.
Yaşamış adam abi. Bu adam biliyor.
Vay be kardeşim be. Neyse arkadaşlar. Ne?
Bu adam herhalde paranın tadını da almış abi.
Paranın tadını almamışım mı?
Almamış abi. Alsaydı maneviyat, yani maneviyat demezdi.
Bence de.
Kanka peki <laughs> sana zor bir soru soracağım. Sen parayı bulsan onu satar mısın?
Oğlum abi. Ben bilmiyorum da abi, satmam yani herhalde. Çünkü o da benim dostum sonuçta. Onu da yaşatırım yani, anladın mı?
Onu da yaşatırsın ama satmazsın.
Onu da yaşatırım. Satmam.
Kanka seni satmam diyor.
Parayı bulursak hep beraber.
Parayı bulacak mısınız?
İnşallah.
Bu ekip bulur abi.
Bulur mu?
Bulur, bu ekip bulur.
Bir geleceği var buranın.
Bir hayalimiz var.
<laughs> Nerenin geleceği var kanka?
Şu ekibin bir geleceği var.
Bu ekibin. Arkadaşlar bu ekibin bir geleceği var. Belki 20 sene sonra bu videoyu izleyecekler atıyorum. Bu konuşmalarımızı dinleyeceğiz, sohbet edeceğiz. Vay be. Yani şu an çok genç arkadaşlar. Ortalama yaşlarınız?
18.
17.
Arkadaşlar ortalama 17-18 yaş. Yani tabii içlerinde bazıları para dedi, bazıları maneviyat dedi. Ama hepsinin bu hayatta güzel yaşamaya, kaliteli yaşamaya ihtiyacı var. Özellikle bizim Türkiye'de bütün genç kardeşlerimizin çok kaliteli ve güzel yaşamaya bence de hakları var. Bunu hak ediyorlar. Dünyadaki bütün gençlerden daha önemli ve değerliler. Kardeşim, son olarak böyle bu hayata dair. Bu arada sana bir şey soracağım. Hiç aşık oldun mu?
Olmadım abi.
Hiç olmadın. Yaşamadın mı bunu?
Yok.
Sen?
Ben aşık oldum, şu an yaşıyorum abi ben.
Ne yaşıyorsun oğlum bu yaşta?
Heyecan abi.
Heyecan. Kardeşim sen oldun mu?
Yok abi, olmadım. Daha Öyle bir şey yaşamadık abi.
Sen de olmadın. Sen
Ben oldum abi. Hala da yaşıyorum. Mutluyum da.
Hala yaşıyorsun şu an.
Yaşıyorum, mutluyum da. İnşallah da devam edecek.
İnşallah böyle genç yaşta aşık olmak tabii farklı bir duygu.
Her iki insan da kendini seviyorsa devam eder abi.
Gözlerine bakınca anlıyorsun.
Aynen öyle abi.
Gözlerine bakınca.
Aynen öyle abi.
Sana bakınca heyecanlanıyorsun işte abi.
Sana bakınca seni heyecanlandırıyor mu?
Heyecanlandırıyor abi, mesela yarın buluşsak yani direkt heyecanlandırıyor beni yani, anladın mı?
Mutluluğu mutluluk.
Onun mutluluğu yani beni de sevindiriyor abi yani.
Arkadaşlar şöyle bir yaklaşın birbirinize. Kapanış konuşması yapacağız hep beraber. Geleceğe dair ne söylemek istersiniz? Bağırarak ama.
Geleceğe dair abi.
Sırayla.
Çok çalışmak abi.
Çok çalışmak.
Aynen öyle.
Sen kanka?
İnşallah dostlarımızla abi güzel bir ömür geçiririz. Sağlıklı, huzurlu bir ömür geçiririz.
Huzurlu ve mutlu inşallah. Sen kardeşim?
Abi paranın umarım beni bozmayacağına inanıyorum. Yani onu söylemek istiyorum.
<laughs> Kanka para seni bozabilir mi? Böyle bir şey.
Bozabilir abi.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Para bozsun ama ya. Bizi bozsun bir para ya. Vallahi bir bozsun para.
Kanka para bencesi bak boz. Bakın arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim. Para bozsun mu?
Bozmasın.
Bozmasın.
Ben de bozmamasını istiyorum.
Arkadaşlar bakın ben size bir şey söyleyeyim bir abiniz olarak.
Bokunu çıkartmadan bozabilir.
Gerçekten bak yani bokunu çıkarmadan, çok fazla haddinizi aşmadan yaşamak istediğiniz her şeyi yaşayın. Ama inançlarınıza, değerlerinize, maneviyatınıza sımsıkı sarılın. Ailenize değer verin. Herkes gider, aile kalır. Hepinizden çok teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.